Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Murder Mystery iki oynuyoruz. Ee, evet. Ee, şimdi oyuna başlayalım. Çok uzun zaman, çok uzun bir aradan beri yoktum. Ee, çünkü mikrofon almayı bekledim. Bu mikrofonu yani bulmam da çok uzun sürdü. Ee, mikrofon evet. Ee, bunun hatırına ben de şey e, bir ekip kurmaya karar verdim. Ve bu yüz, bu sayede de böyle yapmaya karar verdim. Evet. Şimdi oynamaya başlayalım. Şimdi turun başlamasını bekliyoruz. Burada biriyle atışıyoruz galiba. Atışıyor muyuz, atışmıyor muyuz? Ben de bilmiyorum. Bu kısmı. Hmm. Evet, burada bekliyoruz. Ve neyiz? Masumuz. Katil ilk şu çocuğu öldüreceğim ya. Oldum. Bu çocuklar bazen çok şey oluyorlar. Oha. Çocuk önümden geçti. Beni görmedi. Çok iyi pusuyorum kahretsin. Aa, ördek bak. Uf. Çocuğum çok yakından geçmişim. Çocuk beni görmüş. Yanımdan geçmemiş. Çok güzel isim. Pasta Tereste. Evet, hemen oylamamızı yapalım. Oteli seçiyoruz. Hazmi Otel diyerek. Evet, bekliyoruz şimdi.
Evet, bu çocukla atışıyor muyuz? Atışmıyoruz pek. Böyle olmuyor. Evet. Devam. Masumuz. Gene katil olma şansımız yüzde yüz zaten, nasıl olabiliriz katil? La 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 la. Ben bu oyunda iyi miyim kötü müyüm pek bilmiyorum ama kendimi iyi olarak görüyorum. Yani orta durumdayım. O kadar da iyi olduğum söylenemez bence. Evet, şimdi e, size ekibe katılma şanslarından, yani ekibin şeylerinden bahsedeceğim, kurallarından bahsedeceğim. Öncelikle e, bütün yaş kitlelerine uygun olarak video çektiğim için e, oha, adam hile kullanıyor ya, bana ne? Gördünüz değil mi nasıl geldiğini? Her neyse, devam devam. Aa, çok kötü öldüm. Bu arada mikrofona pek alışamadım. Ondan şey um, işte çok alışamadım, o yüzden arada bir elimle dokunuyorum. O yüzden sesler gelmiş olabilir. Rahatsız oluyorsanız söyleyin yani. Um, düzeltmeye çalışayım. Evet. Devam devam devam. Burası benim mülküm. Benim yerim. Yaz güncellemesini bekliyorum arkadaşlar, çünkü yaz güncellemesi çok güzel oluyor. Çok beğeniyorum. Böyle çok sade yani bir şey. Paskalya bayramı ama hiç teması yok yani. Bir tek şu var. Ya of, adam bir de bile bile üzerimde tutuyor. Of of. Kampçı katil. Asker mi kampçı mı ona karar verdim bence. Hmm, evet. Şartlarından bahsedeceksem. Ee, öncelikle e, birinci olarak küfür etmek yok. Aa, burası çok güzel. Karakol, karakol.
Öncelikle küfür etmek yok. İkinci olarak da kişilerle böyle durup dururken atışıp yarışmak yok yani. Böyle ve ikinci olarak da böyle ben buraya katılacağım ya da katılmayacağım deyip sürekli girip çıkmak yok. Kurallar bence gayet basit. Hepimizin bildiği kurallar. Ee, ama çocuklar sakin. Ay. Ha? Ne? Tam bekleyin. Onu öyle dolaşırsan katil seni yakalar mı? Yakalar. Öldürür mü? Öldürür. Bak bu çocuk katil diyorum ama. Bu çocuk niye burada A F K? Arkadaşlar özür dilerim. Kardeşim almış iPad'imi. Ya he he. Kardeşine niye böyle şeyler öğretiyorsun diyor. Ah, ah katili bulduk. Ah, katili bulduk. Gel beni de öldür. Hadi gel beni de öldür. Ay çok kritik. Çok kritik. Çok kritik. Çok kritik. Çok kritik. Tamam geliyorum. Birazdan yemeğe oturacağız o yüzden. Yani seslerden dolayı özür dilerim. Ee, beni vurmadan şöyle kaçayım. Wow, wow, wow. Evet, mükemmel. Bu video birazcık kısa oldu. Çünkü arkadaşlar okuldan gelir gelmez babama dedim işte ne mikrofonu aldın mı bana diye. O da bana almış sağ olsun. Gerçekten çok sevindim, çok beğendim. İşte o yüzden böyle hemencik başıma oturdum. Zaten çok yorgunum bugün. Hiç test falan çözemedim. Hiç modumda değilim. Sonra ıı, böyle şey oldu. Ee, video çekmeye başladım. Gerçekten çok Yorgunum ve bunu yapmak için böyle acayip uğraştım. Ve kendi kendime takılıyorum. Bu tur bitsin zaten. Yemeğimin başına oturup uyuyacağım erkenden. Ee, o yüzden şu, şu turu kazanalım. Ondan sonra hemen oyuna başlayalım. Şu an katili kendime yakın tutmak için uğraşıyorum çünkü burada ölürsem direkt videoyu kapatıp yemek yiyeceğim arkadaşlar. Hemencik katili bulalım. Katil, katil, katil. Ben öldüm, ben öldüm. Katil buralardan geliyor. Bildiğim kadarıyla. Evet, burada ben de öldürür müsün? Ben de öldür. Ben, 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 ben. Ben de vurar mısın? Aha. Ben de vur. Ben de vur. Beni de vur. Adam beni vurmak için ya vuruyor ya. Evet arkadaşlar, öldük nihayetinde. Ee, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu gerçekten güzel bir video oldu. Ekibime katılmak isteyenler alta yazabilir. Ee, gerçekten güzel, keyifli bir video oldu. Ee, sizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu yorgunlukta da video çektiğimi unutmayın. Verdiğim emekleri iyi ki istedim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Görüşürüz.